Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Last of Us Online altıncı bölümünü çekiyoruz. Yanımda yine kuzenim var. Nasılsın Yavuz abi?
İyiyim. Şimdik.
Sağ ol, ben de iyiyim.
Ben çok gereksiz bir giriş oldu bu. Yani. Aslında daha ötürü kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha hoş olur bence.
Ya boş ver, salla. Ulan herkes oradan mı gidiyor?
Bana herkes gidiyor, bizim de işimize gelir. Biz bir şey üretmedik. Güzel. Alalım. Salaklar bizim bombamıza takılacak şimdi.
O değil de benim bildiğim hani düşmanlar dört kişi ise birisi şeyden gider.
Bak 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 bak.
Ortadan daha temin. Güzel, iki kişi aldım.
Ne ölmedi eşeğe bak ya. İşaretlenmiyordu eşek. Aa, bıraktı arkadaşını, engelli.
<laughs> Bütün mermilerini harcamışım ya.
Ne yapayım abim ya, birisinde yedi mermi var, birisinde on iki mermi var. dokuz tane harcadım. Gördün adama kaç defa vurdum, inme, indi, infaz olmadı.
Olsun olsun, güzel.
Dayanıklılık varmış. Şimdi güzel oldu işte. Şuradan toplayacağız zaten.
Hepsinden de infilak tüfeği çıktı ya.
Çivili yapayım da birisini çivili geçireyim öyle çık.
Kavgacı var mı?
Var var. Olmaz mı?
Güzel.
Tamam, diğer çivilimiz de şey diğer ele kalır zaten. Gelin gençler, kaldırın. Kaldıracak mısın? Lan kaldırsana.
Ha, geri zekalı.
Diğeri de ölürse var ya. Bizim takım zaten adamlarda iş yok. Pata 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 pata. Bakayım bir şöyle. Hoppa, on bir öldü bu. Aha, ölmedi. Hayret. Ne kullanıyor? Birisi Outfit kullanıyor. Adamların aslında kendi adamlarının teçhizatlarını öğrenmek iyi. Uf, kesin çok oynuyordur. Bu ne oynuyor?
Hmm.
Sınır birisi Outfit. Bizim takım full uzaktan. Ben de yakından oynadığım için güzel bir takım oldu şimdi. Akalalita. Ay, tranquila. Ben ne diyorum oğlum? Tranquila ne alaka? Uf.
Konuşacak bir şey bulamadım vallahi. Daha deminden beri susuyorum.
Evet, konu yok. Konusuz. Allah! Lan oğlum arkamızdaymış adam.
Nerede? Ana!
Şu adam benim götümü kolluyor diye ben ellemedim. Diğerini alacaktım. Diğerini alacaktım, arkasından bomba atacaktım. İki kişi alacaktık zaten orada rahat. Sis atladın da ne oldu şimdi? Üç kişiyi mi çakılacaksın? Spectre kan... Aa, o herif full Spectre oynuyor. Enes senin teçhizat gibi.
Yok la, bende sınır sınırda vardı.
Tamam ama full Spectre oynamıyor mu?
E, hayır, senin teçhizat öyleydi. Ben full spectrum oynamıyorum.
Aa, bak şimdi bizim adam öldürecekler, tamam mı? Salağa koşar gibi yapacağız.
Ya barajın
Bak bak o salağa koşar gibi yaptık ya. Altına sıçtı o şu an. Altına sıçtı. Biz buradan devam edeceğiz. Ya bak yine arkadan gelmiş ya.
İbne yemin ederim. Güzel. Diğeri de oradan geliyor. Ay gelmiyor da bakıyor. Lan bir öldüremedin ha. Kaç mermi harcadı hala öldüremedi. Lan.
Ah o, o da öldü, o da öldü. Çakılacaktım ona. Bak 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 engelliye bak. Kaldır beni. Hayatının hatasını yaptın onu kaldırmayarak. Aferin, böyle adam olursunuz. Kendi adamına vurmak olsa keşke ya. O sana vurmaya çalıştığında sen de ona vurabileceksin mesela.
He. Bak.
Ama öldürürsen eksi puanı düşeceksin.
Aslında düşünsene bak şimdi. Adamın çiviliği koyacaksın, ölecek, sonra canlandıracaksın, puan gelecek.
Bak molotofu var. Bak şimdi bak bak fake'e bak. Çıkaracak şimdi molotofu. Bak bak. Surprise motherfucker.
Güzel yapıyor Yavuz abi ya şeyleri, fake'leri. Valla en sevmediğim tarafı bu. Her Last of Us'a girdiğimde zaten gel özel gel özel. Resmen bundan öğreniyorum Last of Us oynamayı.
Tabi oğlum, ustasından öğreneceksin diye bir laf vardır, biliyor musun?
Bilirim. Lan özel infaz etseydin ya.
Ne edeceğim ya? Ben özel infaz yapmam fazla. Böyle üç dört kişi arda arda indiririm yaparım.
Geliştir istersen infilağını.
Ama geliştireceğim şimdi, adam çıkma ihtimali var ya.
İkinci level yap.
Bak mesela burada geliştiririm. Öldü. Çok güzel. Ha mesela ben de koşa koşa gidecektim. Eğer orada mermi değiştirmek için durmasaydım. Azıcık da ses kastım, ondan da faydası oldu aslında. Bir tane daha çivili yapabilirsem yapayım.
İşaretlesem birini. Bir kişiyi işaretlesem yeter benim için şu an.
Bir şey yapacaksın değil mi? Zırh.
Arkadaşlar biraz e, like atın. En azından beşte bir oranında like olsun da bari.
Oo.
Bak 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 bak. Ya çekil, öldüremiyor ya.
Tamam. Oo, infaz bile ettim.
Tabi oğlum. Ben dokuz milimetrede güzel oynuyorum.
dokuz milimetre ile öldürmedin ki onu.
dokuz milimetre ile öldürdüm.
Hmm.
Videoyu açıp bakarsın sonra.
Ne bileyim böyle üç tane birden sıktın gibime geldi.
Geldim tak tak yaptım, öldü.
Tamam.
Ya şöyle bunu ateş ediyorsun ya bak, şarjörü değiştirirken fırlatıyor ya şarjörü böyle. Dur koşarken yapıyor onu.
Ha.
Allah Allah.
O değil de ne?
Ya keşke molotof yapsaymışım ben. Şuraya bir salacaktım arabanın oruna.
O değil de
Tamam tamam, bizimkisini yem olarak kullanacağım. Bak şimdi.
şey zırh al, zırh zırh. Zırh al.
Ya şimdi zırh alınacak zaman mı Enes ya?
iki üç saniye ne alıyor?
Hoppala! Ulan üç kişi birden lan. iki kişi birden. Neyse.
Zırhı da aldık.
İşte arkadaşlar. Bütün günüm böyle geçiyor. Açıyorum, oynuyorum.
Ulan çakılasana.
Ben değilim Enes, neyin kafasındasın sen?
Biliyorum ama salak arkasından gelmiş, o kadar çakılamıyor.
With the people now, just now, me cloud. Intro yapabilen birisi varsa yapsın.
Aynen güzel olur.
Göndersin e-postaya. Linkini falan filan, dosyayı neydi hani nasıl gönderiyorsa göndersin işte bitirin. Yalnız bizim herif en çok ben ölmüş. Vay, adam sıfır ölmüş. Tabi şu işte.
Ol ol.
Onu kaldırırsan bizi alırlar.
Hmm. Hmm.
Bak şimdi bak. Enes hatırlıyor musun sana uzak mesafeden
Bomba atar mı oynuyor herif? Ha, öldü. Güzel.
yiyorsa ölmesin. Nerede lan diğeri? Ulan. Hop bomba.
Dibindeymiş ha.
Öldük. Patlatma uzmanı iki var herifte. Yoksa böyle bu kadardan ikilemesi imkansız gibi bir şey. Çivilimi son, son adama saklıyorum genelde. Ay. Gıcık oldum şu an.
Neyi?
Oh!
Bug oldu daha temine. Daha temin bug oldu, taşın içinden gördüm adamı.
Hadi lan, ben görmedim ha.
Videoyu açıp bak.
Bakacağım da ben televizyondan izlemiyorum seni. Şu an kameradan izliyorum. O yüzden
Tam ekranda büyük ihtimal alıyordur.
eh biraz alıyor. Ay çok az kalıyor ya.
Alıyor ya bayağı.
Şöyle tam köşesi yani silah falan gözükmüyor. Orada da pek bir şey yok.
Hayda, boku bokuna verdik şimdi. Ben nereye hiç bilimi harcamadım.
Ee, her neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.